Yeter artık ya, bırak şunu. Ödevlerimi yapayım. Uf, seni niye? İstersen bırakırım, istersen bırakmam. Senin at. Çocuklar, ben geldim. Oğlum sen niye kardeşini yapıyorsun? Bir daha yapma, tamam mı? Vallahi seni atarız ha evde. Tamam. Hadi ben hemen. At. Sen de küfür etme. Bak baban sana dövecek ha. Daha yapma. Bitti mi ödevlerin? E koymuyor ki yapayım. Tamam o zaman kağıtta yap. Uf, bana gece gece ne yaptın Ege? <laughs> Neyse. Hadi oğlum sen biraz daha bak. Mı? Tamam mı? Yatacağım mı burada? Burada yatacağım. Hadi o zaman kapat onu. Hadi uyu sen. İyi geceler. İyi geceler canım. İyi geceler oğlum. Sen niye ödevlerini yapmıyorsun ha? Ya koymuyor ki yapayım bilgisayardan. Veriyor hoca. İlla yapmayacağım, bakacağım bakacağım. Sen niye veriyorsun? Anneannem veriyor. Ben de o Müge Anlı'nı diyeyim. O Müge Anlı'yı da kaldıracağım. Ben diyorum telefonunu ver, telefonunu ver. Yok iki varmış, yok bilmem neyi varmış. İşi gücü o telefonu kapatmak. Sus. Geceye kadar ödev çalışacağım. Tamam. Hadi biz de yatalım. Neyse. Bir saat sonra. Senin yüzünden şu çocuğun gece gece yaşattığına bak. Niye öpüyorsun artık ya? Ben seni döveceğim ama. Niye öpüyorsun şu çocuğu? Bak ne gece gece yaşattı bizi. Bir daha var ya senin ağzına kemer yapıştıracağım, tamam mı? Tamam baba. Ödevlerin bitti mi? Bitti. Şimdi deri git dağına. Nerede uyuyacağım? Sokakta oğlum. Lan beni evden mi attınız? Evet git. Sensiz daha iyi. Evet git oğlum sen anneannene. <laughs> Bir daha bu eve gelmeyeceğim.